Merhaba, nasılsınız bugün? Ben Güzel. İsmim Tatarça Güzel ama Türkçe'de Güzel diyebilirsiniz. Ben Türkçe öğreniyorum. Ben çok seviyorum bu dili. Çok güzel konuşmak istiyorum. Ben düşündüm. Kanal açsam, her gün konuşsam daha iyi olur. Bu yüzden böyle bir kanal açtım. Bu kanal benim Türkçe günlüğüm olur, olacak. Her gün biraz Türkçe konuşmak istiyorum. Burada kendimden bahsedeceğim. Hayatım hakkında neler hissediyorum, neler yaşıyorum, onları anlatacağım. Bazen evden, bazen dışarıda çekeceğim. Ama benim stüdyom yok. Profesyonel kameram yok. Mikrofonum var. Video çekmek için telefonum var. Ama benim çok büyük niyetim var ve cesaretim var. Doğru mu? Tamam. Ben Moskova'da yaşıyorum. Ama kalbim biraz Türkiye'de. Türkiye'de birçok kez bulundum. İstanbul'u çok seviyorum. Ama bir gün Mardin'e ve Midyat'a gitmek istiyorum. Bu benim hayalim. Eğer Türkçem eksikse ve yanlışsa lütfen yorumlarda düzeltin. Eğer konuşmamı beğenirsiniz, yorum yazın, paylaşın, abone olun. Bir şey daha. Bu kanal siyasetsiz, politiksiz, yargısız, kavgasız ama sadece kalpten bir kadının günlükleri. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kaçmayın. Yine gelin. Görüşürüz. Görüşürüz.